Koca Ragıp Paşa ile Nabi merhumun ortak eseri olan beş mısranın anlamlandırılmasına. Ne kutahiyi himmetten ne noksanı hünerdendir. Ne bimihriyi taliden ne bahtı bedgüherdendir. Ne ulviden ne süfliden ne efradı beşerdendir. Ne sendendir, ne bendendir, ne çarhı kineverdendir. Bu derdi ser humarı neşve-i camı kaderdendir. Çok parlak ve sanatlı olduğu için hani üçüncü kez okumuş oldum. Şöyle diyor yani. Başımıza gelen bunca dert bela, sıkıntı, kabiliyetimiz az da o yüzden mi geliyor? Hayır, ondan değil diyor. Biz beceriksiziz de mi oluyor? Hayır. Peki talihsiziz, şanssızız da ondan mı? Hayır diyor. Peki makam sahipleri bize tuzak kuruyor, böyle güçlü insanlar yolumuzu kesiyor, ondan mı? Hayır. Halktan küçük insanlar mı paçamıza dolaşıyor? Hayır. Senden mi peki? Sevgiliyle konuşuyor bundan sonrasında. Ne sendendir ne bendendir derken. Peki benden mi kaynaklanıyor? Hayır. Abi neden o zaman? Niye dert çekiyoruz biz? Kimse kabahatli değilse, hiç kimsenin bunda dahli yoksa nedir bu çektiğimiz? Ve işte Nabi ustalığını ortaya koyuyor. Ezelde takdir edilenin tezahürüdür vesselam diyor. Allah böyle takdir etti diyor. Bu ızdırap bize yazıldı diyor. Suçlama kimseyi, kendin dahil kimseyi suçlama. Takdir ilahi. Verilmiş bir çile, bir dert. Yeter ki sen, dedim ya, mayın tarlasına girme. Bazı insanlara biraz fazlaca dert yazılabilir. Tensip edilir. Bela geldi diye de sızlanma. O iş bildiğin gibi olmayabilir. Fuzuli Üstad diyor ki, bela zımnında rahat olduğun izhar eder halka. Felek beyhude harı huşktan gülbergi ter vermez. Ne yapayım, ustalar karışık Türkçeyle söylüyorlar işte, açıklamak bize düşüyor. Bak diyor, gül fidanına. Şimdi tam zamanıdır, Kasım ayındayız ya. Evinin önünde sağda solda gül fidanı olan varsa dikkat etsin. Bu mevsimde o kadar biçimsiz durur ki. Böyle yamru yumru, her taraf diken, biçimsiz, şekilsiz. Yani hiç hoş değildir. Kesip atasın gelir yani. Ya bu bir işe de yaramaz dersin. Düzgün bir tarafı yok ki kalem bir şey yapayım filan. Hiçbir işe yaramaz yani. Şekilsizdir. Diken işte, bir diken yığını.
Ama eğer Mayıs ayını beklersen görürsün ki o dikenler gülün habercisiymiş. Ve benzersiz güzellikte güller o beğenmediğin dikenlerle beraber gelecekmiş. Bunu niye söyledim diyor Fuzuli. Sana bela gelince belaya bakma, gönderilen nimetin ambalajıdır. Arkasından gelene bak sen. Doğum sancısı olmasa anne evladına şefkat eder mi bilinmez. O sancılar, o ızdırap aslında bir merhametin tezahürü, tecellisi. Vaka insanda durum elbette irade olduğu için biraz farklı da size bir deney anlatayım. Laboratuvarda yapılmış <coughs> bir deney. Fareleri iki bölüme ayırıp deneye tabi tutuyorlar. Bir kısım fareler narkoz tesiri altında acı ağrı görmeden, sancı çekmeden yavrularını dünyaya getiriyor. Ve onlar yavruları doğar doğmaz onları yiyorlar. Çünkü aralarında bir bağ yok, bir şefkat yok. Acıkmış yiyor yavrularını. Diğer kısım fareler ise normal şartlar altında ve sancısını çekerek doğuruyorlar, yavrularını koruyorlar, kolluyorlar, annelik yapıyorlar. Kıssanın hissesi, sevgi emektir, ızdıraptır.